Paragöz kanalına hoş geldiniz arkadaşlarım. Kanalıma yeni abone olan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Kardeşim sizler de hoş geldiniz. Arkadaşlarım videoları beğeniyorsanız like atarsanız sevinirim. Like'tan arkadaşlarıma şimdiden teşekkür ediyorum. Altınay savunmaya bakacağız. Limak, Doğu Anadolu Çimento, Yiğit Akü ve Gündoğdu Gıda'ya bakacağız. Gündoğdu Gıda'nın bilançosu da geldi arkadaşlar. Ona da bir göz atacağız. Borsa İstanbul 108 puanlık bir geri çekilme yaptı. 9577 puanla kapanış yaptı. Borsa İstanbul arkadaşlar bugün aşırı düşük işlem hacmine sahipti. Gerçekten şirketlerin kafaları karışık, alıp satmakta tereddüt ettiler diyebiliriz arkadaşlar. Şöyle baktığımızda sat sinyaline yakındık. Aşağı doğru döküldük bir miktar. Yarın tekrar yukarı doğru tepki bulup sat sinyalini ala döndürme mücadelesi vereceğiz canlarım ciğerlerim. Eğer Fed'in faiz indirim kararını bir gün öncesinden dahi fiyatlamayacaksa artık Perşembe Cuma günü Fed'in faiz kararı açıklandıktan sonraki Perşembe ve Cuma gününe odak olacağız canlarım. Burada öncelikle hedefimiz sat sinyaline hamle yapmak olacak. 9691 puanda, aşağıda 9400 destek noktamız. Yani Fed'in faiz kararı %100 indirim gözüyle bakılıyor. Hemen bir gün sonrasında da zaten Türkiye Merkez Bankası faiz kararını açıklayacak ki onun pas geçme ihtimali yüksek görülüyor arkadaşlar. Akabinde de ayın birinde Kredi Derecelendirme Kuruluşu S&P'ye odaklanacağız. Not artışı gelecek mi? Şimdi şöyle Altınay savunmayla başlayalım. %2.2 oranında bir yükseliş performansı gösterdi. Son fiyatını 93.35 ile kapanış yaptı arkadaşlar. Altınay savunmada benim için de psikolojik bir seviye oldu açıkçası. Şuradaki 96-90 bölgesi arkadaşlar. Burayı iki kez yukarıya çıkmamıza rağmen tekrar yeniden aşağı düşmüştük. Üçüncü kez arkadaşlar burayı test etmeye çalışacağız. Yarın 96 lira 90 kuruş seviyesine odaklanacağız. Şimdi burada aşağıdan yukarıya doğru yapmış olduğu güçlü bir tepkimiz vardı. Bu kadar yol kat ettikten sonra ufaktan düzeltme hareketleri gayet sağlıklı ve normal diyebiliriz. O yüzden arkadaşlar 96-90'a odaklanacağız diyebilirim yarın. Altınay Savunma, Odin Solution, Yiğit Akü gibi kağıtlar arkadaşlar yani zirvesinden çok kopup da kendisini bozmuş kağıtlar değil. Evet, yukarıdan aşağı doğru sert düzeltme yedi ama şurada düşeni kırdıktan sonraki şeyimiz, düşeni kırdıktan sonraki hedef noktamız şu 96-90'ın altında kalmamak. Üzerine çıktık, aşağısına bir miktar sarktık, tekrar üzerine çıktık, tekrar aşağısına sarktık ve şu anda tekrar yeniden üzerine çıkmaya çalışacağız. O yüzden diyorum 96-90 bizim için bir psikolojik seviye haline geldi diye arkadaşlarım.
Ama dediğim gibi yani çok kendini bozmayıp yukarıda takılan bir kağıt. Eğer aşağı doğru gelmiş olsaydı şurada 68.45'e ben de almayı düşünecektim. Yani buraya inerse güzel bir iskonto dediğimde 73.55'ten yukarı doğru tekrar yeniden hareket almıştı. Yani buralar iyi fiyatlanmış görülüyor kağıt. Hedef noktamız da 96.90 olacak yarın canlarım ciğerlerim. İnşallah Fed'in faiz kararını bari bir gün öncesinden biraz yukarı doğru tepki bulsa kağıtlar bize de biraz moral olacak açıkçası. Borsa İstanbul'daki işlem hacmi gerçekten komik rakamlardı bugün. Hedef noktamız 96.90'a fokus olacağız. Limak Doğu Anadolu Çimento %1.57 oranında bir geri çekilme yaptı. 22 lira 54 kuruşta kapanış yaptı arkadaşlar. Limak Doğu Anadolu Çimento 22 lira 46 kuruş bizim destek noktamızdı. Bunun üzerine çıktık ve tekrar yeniden aşağı hareket aldığında oradan destek bulmayı başardı arkadaşlar ve üzerinde kaldık hemen. 26.46'nın üzerindeyiz. Burası yine bizim destek noktamız olarak kalacak. 23.52'ye doğru hamle yapma mücadelesi vereceğiz Limak Doğu Anadolu Çimento'da. Şöyle baktığımızda arkadaşlar burada da şurada ufaktan bir yükselen trendimiz vardı. Bu trendi bozduktan sonra aşağı doğru düşen trend havasında görülüyor aslında. Şu tepe noktasından bir çizgi aldığımızda arkadaşlar diğer tepe noktasını baz alırsak eğer şuraya arkadaşlar bizim için önemli olan şuradan atak yapıp şu çizgiyi bozmamız olacak. Yani yukarı atmamız olacak öncelikle. Ve bu çizginin üzerine atmak için de 23.52'nin üzerine çıkabilirsek evet şuradaki düşen pozisyonunu bozdu diyebiliriz. Şimdi şöyle baktığımızda arkadaşlar kademe kademe şöyle her bir kademesinde biraz daha aşağı, her bir kademesinde biraz daha aşağı sarktığını görebiliyoruz. Ve buradaki kademesinde de şu sarkmayı yapmasın diye dileyelim. Şöyle bakıldığında değil mi? Kademe kademe şuradan düşen bir trend havası var bizde. 22 lira 46 kuruş bizim için önemli bir destek noktası. Daha öncesinden burayı test etmiştim. Bir saniye. Şu noktayı şey yapalım. Daha öncesinden arkadaşlar burası bizim için destek noktası olarak çalışmış bir bölgeydi. O yüzden biraz önemli açıkçası. Şimdi bakıldığında bugün yine oraya doğru iğne uzatıp tekrar yeniden toparladı kendisini. 22 lira 46 kuruşun üzerinde kalmayı başardık. Ama dediğim gibi şu periyodik hareketi sürdürecek olur ise o zaman aşağı doğru 22.46'yı yeniden kırar. Ama bizde buradaki destek noktası şu an bir destek buldu, yani iğne vurup tekrar yukarı doğru hareket aldı. Hedefimiz arkadaşlar şu düşenin üzerine atabilir isek eğer 23.52'ye doğru hamle yapabilir isek o zaman şu düşen trend çizgisinden yukarı atmış ve şu periyodik düşüş hareketinde bozmuş olacağız. Bakalım yarınki hedefimiz 23.52'yi test etmek olacak canlarım.
Yani şu şeyi sürdürmesin dileğimiz. O yüzden bu görüntüyü bozmak için arkadaşlar şu düşen trendin üzerine atma mücadelesi vereceğiz. Aynı zamanda 22.46 bizim destek bölgemiz. Dediğim gibi burayı yukarı atabilirsek 23.52'ye doğru hamle yapma mücadelesi vereceğiz. Buradan açılışla birlikte yukarı tepki alırsa da 23.15'e falan denk geliyor arkadaşlar. 23.15'i yukarı kırmaya çalışacağız. Yiğit Akü %4.1 oranında bir geri çekilme yapmış. 55 lira 05 kuruşla kapanış yaptı arkadaşlar. Yiğit Akü'de de aynı benzer bir hareketlilik var. Fakat Yiğit Akü'deki benzer hareketlilik yukarı doğru hamle yapıyor arkadaşlar. Yani Yiğit Akü'de baktığımızda her dip noktasını arkadaşlar şöyle şurayı, her bir dip noktasını bir yukarıdaki dip noktasıyla destekliyor. Yani yukarı doğru bir ufaktan yükselen trend görüntüsü var. Yani şuradaki dip noktasına baktığımızda yukarıda ayrı bir dip noktası, şuradaki dip noktasına baktığımızda bundan bir üfürük yukarıda olsa da arkadaşlar şöyle yukarıdan bir dip noktası daha yapabilir. Yani dip noktalarına baktığımızda şuradaki hareketlere baktığımızda yani her bir dip noktası arkadaşlar bir şey daha yukarıda kapanış yapıyor. Buradaki dip noktası da diğer dip noktalarından daha yukarıda destek bulması gerekiyor ki öyle ümit edeceğiz yani. Şimdi bizim için burada Yiğit Akü'de Limak Çimento'da da bu hareket var ama aşağı yönlü bir hareketlilik var. Ama Yiğit Akü'de aynı hareket arkadaşlar yukarı doğru, yukarı yönlü görebiliyoruz. 56.80 ile mücadele edip duruyoruz. Şurada bir kez şey yapmıştı, test etmiştik. Şurada bir kez daha test ettik, bir kez daha test ettik, üçüncü kez test ettik ve hala üzerine atmayı başaramadık. Yarın yine 56.80'in üstüne çıkma mücadelesi vereceğiz yine arkadaşlar Yiğit Akü'de. Yiğit Akü'nün bulunduğu yer diğer kağıtlara nazaran çok iyi. Yani buradaki tamam yukarı aşağı yukarı aşağı hareketlilikler gösterse dahi arkadaşlar zirvesinden çok kopmuş bir kağıt değil. O yüzden diğer hisselere nazaran iyi performans gösteriyor diyebilirim. 56.80'i bir kez daha test etmeye çalışacağız. Üzerine atmaya çalışacağız Yiğit Akü'de yarın. Gündoğdu Gıda %3.31 oranında bir geri çekilme yaptı. 55 lira 50 kuruşla kapanış yaptı arkadaşlar. Gündoğdu Gıda'da bugün ikinci çeyrek bilançosunu da açıkladı Gündoğdu Gıda. Şimdi ona da bakacağız arkadaşlar. Öncelikle bir grafiğimize bakalım. Ondan sonra bilançomuza bakalım arkadaşlar. Şimdi burada grafikte şu şeyi konuşmuştuk. Boşluğu konuşmuştuk. Burayı gelip alabilir arkadaşlar. Çünkü alttaki şeyler tavan serisi net tavanlardı. Şu iki tanesi net tavan olmadığı üzere bunları boşluk kabul ederek aşağı çekilme yapabilir demiştik. Geldi. Tabi bu çizgi de son tavan çizgisi arkadaşlar. Bunun Hemen bir miktar daha altına sarkma yapabiliyor demiştim. Net emin olmak için boşluğu aldığına net emin olmak için altına da sarkma yapabilir demiştik. Burada arkadaşlar geldi. Daha öncesinden dip yaptığı noktaya doğru hareketlilik aldı ve 56.30'un altına inip oraya arkadaşlar yukarı doğru iğneler vurarak yan yan gidiyor, sıyırarak gidiyor böyle. Burası dip noktası olarak destek bulmaya çalışacağız arkadaşlar. Tekrar yeniden yukarı doğru hamle yapmasını bekleyeceğiz. Gündoğdu Gıda'nın gelen bilançosuna göre hareket alacak olursa ikinci çeyrek bilançosu 2,5 milyon karlılık açıklamış görülüyor. 2,5 milyon karlılık açıklamayı nasıl değerlendirirsiniz bilmiyorum ama hani Borsa İstanbul'da bakıldığında şirketlerin %80'i zarar açıkladığı üzere en azından zarar açıklamadı. Ufak da olsa bir karlılık açıklamayı başarmış diyebiliriz. Şimdi şöyle arkadaşlar şeyine de bir göz atalım. Evet, şöyle bilançomuzu ekrana getirdiğimizde arkadaşlar hemen benden taraftaki iki sıra arkadaşlar 2023 yılı ile 2024 yılının ikinci çeyrek bilançolarını karşılaştırmış. Diğer taraftaki iki sırada 2023 yılı ile 2024 yılının 6 aylık performanslarını karşılaştırmış arkadaşlar. Şimdi benden taraftaki iki sıraya bakalım hemen şöyle. Geçen sene 2023 yılında ikinci çeyrek bilançosu 38 milyon kar açıklamış. Geçen sene ikinci çeyrek bilançosunda 38 milyon kar açıklamış. Bu sene ikinci çeyrek bilançosunda arkadaşlar, yani yeni bilançosunda 2 milyon 656 bin 226 lira kar açıklamayı başarmış. Hani az bir miktar, küçük bir miktar 2 milyar 656 milyon ama şöyle Borsa İstanbul'un geneline baktığımızda %80'i şirketlerin zarar açıkladığını göz önünde bulundurursak arkadaşlar en azından ufak da olsa bir karlılık açıklamayı başarmış diyebiliriz. Diğer taraftaki iki sıraya baktığımızda geçen senenin 6 aylık performansıyla bu senenin 6 aylık performansını görüyoruz orada da arkadaşlar. 2023 yılında 6 aylık performansında 52 milyon 829 bin 515 lira karlılık açıklamış. Bu sene 6 aylık performansında 21 milyon 66 bin 760 lira karlılık açıklamış. Burada da arkadaşlar karlılığının geçen seneki 6 aylık performansa göre karlılığının yaklaşık olarak %60 oranında bir azalma olduğunu görüyoruz karlılığında arkadaşlar. Burada Google'da bir tane yazı gördüm. Onu da sizlerle paylaşmak istiyorum şöyle. Google'un da arkadaşlar şeyine 2024 yılı ikinci çeyrek bilançosu diye yazdığınızda yazı çıkıyor karşınıza. Fakat orada %60 geçen seneye göre artmış olarak yazmışlar ama bu yanlış galiba.
1. ayın 1'i 2024, 6. ayın 30'u diyor. Yani 6 aylık performans döneminde diyor toplam 21 milyon 66 bin 760 TL kar açıkladı. Şirket 2023 yılı ilk 6 aylık döneminde ise diyor. Geçen senenin 6 aylık döneminde ise 52 milyon 829 bin 515 TL kar açıklamıştı. Böylece şirketin net karı bir önceki yılın aynı dönemine göre %60 artmış oldu diyor. Artmış olmuyor, düşmüş, eksilmiş oluyor arkadaşlar. Burada bir yanlışlık var. Şeye de baktığımızda bilanço tablosunda da en aşağıda zaten 52 milyon 829 bin 2023 yılının performansını görüyoruz. 2024 yılının 6 aylığına da baktığımızda 21 milyon yazıyor. Burada eksilme olarak görülüyor. Son çeyrek bilançosunda, son çeyrek ikinci dönem çeyrek bilançosunda 2 milyon 656 bin şeyi var, karlılığı var arkadaşlar. Geçen senenin ikinci çeyreği de 38 milyon imiş. Evet canlarım, buna nazaran bakıldığında yukarı mı fiyatlayacak, aşağı mı fiyatlayacak yarın bunu diye bakacağız. Çünkü %80'ini şirketlerin zarar açıkladığını düşünürsek aslında 2 milyon 656 binde pozitif bakabiliriz olaya ama tabii balina şirketler bunu nasıl fiyatlayacak ona bakacağız yani. Çok böyle iç açıcı değil. Geçen seneye göre performansı kötü. Ama kar açıklamış mı? Açıklamış. Yani beğenirsin beğenmezsin bilmiyorum. Bu da enflasyon farkını düşündüğümüz zaman aslında çok da karda görükmüyor açıkçası. Geçen seneye göre performansı %60 oranında gerilemiş görülüyor canlarım, Gündoğdu Gıda'nın. Evet arkadaşlar, şeylerimiz bu. Dediğim gibi burada dip noktası olarak 56.30'un yeniden üzerine çıkma mücadelesi vereceğiz arkadaşlar. Anlatacaklarım, konuşacaklarım bu kadar. Anlattıklarım hiç kimse için yatırım tavsiyesi değil. Tamamen kendi kişisel fikir ve görüşlerimden ibarettir. Herkes kendi parasından, kendi hissesinden sorumludur. Kendi hareketlerinden sorumludur. Beni buraya kadar sabırla dinleyen, izleyen herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendine iyi bak kardeşim.
Para gözün tahminleri aman Allah şaşırtıyor herkesi. Uçuyor hisseleri vay vay. Geliyor para göz eyvah aman para göz. Yandım para göz.